Mavi lotus çünkü Mavi lotus.
Mavi lotus. Ah,
Mavi lotus kokusu o. Eee, her toprakların kendine özel bir kokusu var. Nasıl ki Fransa yasemin, lavanta, Türkiye Isparta, Lübnan sedir.
evet.
Mavi lotus da Mısır'dır coğrafyası.
Mavi lotus.
Üçüncü gözü açmak için, eee, ritüellerle kullanılıyor. Generaller tabii ki ordu yönetecekler. Devlet ondan sorumlu. Savaşa giderken mavi lotus ritüelleri var. Doğa uyanırken çok geniş bir şekilde, hatta Kahire Müzesi'ne gittiğimiz zaman ziyaretçilerimiz de gidip tecrübe etmişlerdir. Duvarlarda mavi papirüsler, mavi lotuslarla beraber birçok taş, eee, şeyler de var, böyle tabletler de var. Çok ilginç bir kokudur ama orijinali bulmak çok zor.
Evet.
Ritüellerle yapılıp ve doğal yapılması gerekiyor.
Benim sizinle biraz gezmem lazım.
Sabırsızlıkla çok mutlu olurum.
Gerçekten çok istiyorum. Melisa'ma da ne zarifsiniz. Bunlar ne güzel şeyler ya. Neden? Eskiden böyle miydi parfüm şişeleri?
Hepsi böyleydi, hepsi böyle.
Neden?
Bakın sürdürülebilir.
Şimdi ben bunu açacağım.
Bakın sürdürülebilir bir şişeden bahsediyoruz. Onu içi bittikçe yeniden farklı farklı kokularla kullanılıyor. Kişi şişesiyle özleşiyor. Şimdi biz kullanıyoruz, atıyoruz, kullanıyoruz, atıyoruz. Bakar mısınız şu bir parfüm şişesi.
Çok güzel. O da mı parfüm şişesi?
Evet, şöyle.
Bakabilir miyim?
Buyurun lütfen.
Aa, nasıl ya?
Parfüm ş biblo gibi.
Ben bir tane müzede parfüm şişeleri görmüştüm yurt dışında gezdiğimde. Çok özenmiştim. Bunlar gibi böyle küçük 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 ama tarihi bir müzeydi o kraliçelerin kullandığı parfüm şişeleri. Hii, buna parfümü, ay bunu çantanda nasıl taşırsın?
Bunlar tabii ki tuvalet masasında oluyor.
Ha, bu öyle.
Çünkü o o zamanın kullanılan parfümleri az önce bahsettiğiniz gibi özdü, özüttü.
Özüt.
Daha yoğundu. Dolayısıyla daha bir gün, günde bir defa sıkıyordunuz, çıktığınız zaman aynen öyle.
Bitti.
Yanınızda taşımanıza gerek yoktu. Ya
O zaman o Hürrem Sultan'ın o lavanta yağı, şimdi bana anlatınca çok ütopik. Hani Hürrem Sultan ayaklarına lavanta yağı sürdürmüş ki bastığı yer lavanta koksun. Aha buradan Hürrem Sultan geçti desinler. Şimdi bana çok ütopik bu. Anca eğileceksin de koklayacaksın. Lavantanın suyu öyle gerçek olmadığı için kokmuyor ki. O zaman eskiden demek ki buram buram kokuyordu.
Tabii, tabii, tabii. Çünkü tarla kirlenmiyor, toprak kirlenmiyor, havadan egzoz inmiyor.
Tabii.
Bunları böyle yanlarında çantalarında taşıyorlar.
Bunu mu?
Bunlar böyle minnak minnak. Hepsi bizim Anadolu koku kültürümüzde var olan aslında objeler.
Ay kıracağım diye de ödüm Ha, gene böyle uzun.
Yo, yo, kırılmaz.
Bunlar böyle buralara buralara sürülecek değil mi?
Evet ve şu üçgen bölgeye yahut böyle bilek içerisine sürülür.
Ha buraya. Ay, evet. Ben bir buraya sürmeyi seviyorum. Bilek içine, bir de buraya zaten.
Evet.
Cam olması ya da işte porselen olması, seramik olması mı önemli?
Evet, evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Çünkü öz oldukları için, eee, mesela gül suyu bakıra konulur.
Bakır.
Bakır güleptanlıklarda ya da porselen. Şimdi bakırın da bir enerjisi var ya, yapmış olduğu o, eee, frekansı ve mineralleri, vitaminleri veriyor.
Bu da mı?
Bu da beylerin kullanmış olduğu sefer, sefere giderken, uzun yola giderken seyahatte ucu kırılmış, orada bir çubuk varmış zamanla çubukla çıkartıp Yok.
Bu da erkek mi? Bu ucu ne? Ha, çubuk. Ben de özel bir şey, hani şöyle yapıyor da mı sürüyor?
Çubuk varmış. Eee, içerisinde koku olduğu söyleniyor ama tabii ki açması çok zor. Açarsak kırılma ihtimali var. Çok hafif bir eser miktarda onu Evet.
Bir geliyor bir koku.
Aslında he düşünün şişeleriyle, ambalajlarıyla, sunumlarıyla o kadar özel ki Anadolu koku kültürün.
Şimdi koca koca şişeler, aman işte rengi bilmem ne, camı bilmem ne. Ben hiç sempatik bulmuyorum hiçbirini.
Ya da işte bir markanın, hani, benzeri olsun ya da bir şiş tamamen şişeye önem veriyoruz ama onlar da atılıyor. Madem önem veriyorsak böyle zarif olsun, ömürlük olsun.
Peki şunu anlamak istiyorum. Ben bunu kullanıyorum. Ee, peki bunun içine nasıl dolduruyorum parfümümü? Nasıl, nerede duruyor o zamanlar?
Bunlar için özel tabii ki buhurizadeler var, miskifuruşanlar var, gülepciyanlar var.
Oy.
Siz gidiyorsunuz, gülepciyan demek gül, gül ürünleri, gül suyu, gül yağı.
Bunlar ne demek?
Buhurciyan, tütsü yakılan malzemeleri kullanan, satan kişi.
Tamam.
Amberciyan, en iyi amberleri toplayıp onda bulunan kişi. Siz ne almak istiyorsunuz? O zanaatkara gidiyorsunuz. Koku loncaları var Osmanlı'da ve Selçuklu'da. Onların loncalarına gidiyorsunuz. Onlar bir güzel tabii ki daha önce kalmış olan kokuyu da temizliyorlar, havalandırıyorlar. Size güzel karışımlar verip hemen orada takdim ediyorlar.
Bu bana kaç gün gidiyor yani?
Çok az kullandığınız için beş altı ay gidiyor.
beş altı ay gidiyor. Sonra diyorum ki e, tazeleyin bana.
Evet.
Başka bir kokuyla mı tazeliyorum?
Çünkü yaz olabilir, kış olabilir, fıtratınıza göre olabilir, mevsimine göre olabilir, ihtiyacınız olabilir. Mesela o anda siz, eee, bir seyahatten geldiniz yahut işte bir hastalıktan yeni kalktınız. Ona göre şifa amaçlı da istiyorsunuz, bunu da söylüyorsunuz. Yahut evleneceksiniz, düğün hazırlığındasınız. Sürre alayına mukaddes emanetlere gideceksiniz. Bunu belirtiyorsunuz. Onlar da ilmiyle, irfanıyla, zanaatıyla bunlara özel karışımlar yapıyorlar sizlere.
O zaman ben şunu mu anlıyorum? Mesela benim için de parfüm dediğin şey insanın bir kokusu olmalı, tek bir parfümü olmalı, hep onu kullanmalı gibi geliyordu bana şimdiye kadar.
Yok.
Ama siz diyorsunuz ki her durum için bir koku.
Tabii, tabii.
Neden?
Şimdi mesela şu üstümüzdeki kıyafeti her zaman giyemeyiz.
Tamam.
Yerine ve zamanına göre.
Evet.
Elbette ki dolabımızda bir tane siyah klasik günü kurtaran bir pantolon vardır.
Her zaman, her yerde aynı kıyafeti giymiyoruz. Her an, her öğlen hayn aynı yemeği yemiyorsak niye aynı parfümü kullanmamız gerekiyor? Bu bir pazarlama tekniğidir.
A!
Çünkü firmaların sadık müşteriye ihtiyacı vardır.
Ha.
Siz onunla artık yaşlanabilirsiniz. Bu da çok sadık bir potansiyel müşteri gösterir. Ama tarihe baktığınız zaman kutsal evlilik törenlerinde farklı kokular var. Gelinlik, gelin giy gelin olacağı zaman, doğumda, düğünde, seferde, bayramda, teravide, mukaddes emanetlerin gönderiminde, baharı karşılarken, kışa girerken, yazın, gece, gündüz hep farklı kokular kullanılmış. Bu bir kültür çünkü zenginlik, çok zenginiz bu konularda. Ama tek bir kokuya sıkıştığımızda kullanabilir. Kişi kokuyu beğenmiştir, çok da seviyordur, imzası olmuştur, ömür geçirebilir. Çok başka bir şey.
Tamam.
Onunla özleşmiştir.
Evet.
Ama illa ve illa bir kokum olsun, tek bir kokum olsun, her zaman onu kullanayım demek şahsi görüşüm olarak, hani bir uzman olarak çok onayladığım bir durum değil. Neden bir kokuya burnumuzu hapsedelim?
Hayır, şey duygusu, hani, bana romantik gelebilir. İşte, o kokuyu aldığında, "A, bu, işte, atıyorum Ceyda'nın kokusu."
Evet.
denmesi bir romantik geliyor insanın kulağına.
Öyle bir özleşme olduysa, imzanız olduysa o artık o çok başka bir boyut.
Evet. Evet, anladım.
O çok farklı ama illa ısrarla Evet, siz parfüm kullanmıyorsunuz.
Ha, benim için geçerli değil de. <chuckles> Evet, ben parfüm kullanmıyorum ama mesela bunu çok sevdim. Bunu böyle mesela siz bana bunu getirdiniz. Şimdi mavi lotus. Ben bunu ne zaman kullanmalıyım o zaman?
Dolunay hariç, ben de orada, eee, bu işin uzmanları ve gerçekten üretimlerle konuşurken şey dediler, dolunay hariç kullanılıyor.
Ha.
Neden? Hani çok ilginç geldi. Çünkü dolunayda bütün duygularımız ve enerjilerimiz farklılaştığı için, eee, kişiye biraz zorlayabilir. Zararı var mı dedim. Hayır, zararı yok ama tarihte de böyle kullanılmış. Bir açıklama, mantıklı bir açıklaması, herhangi bir hiyeroglifi yazısı henüz karşımıza çıkmamış.
Hı hı.
Ama onun dışında sözümün üstüne söz söylenmesin, gittiğim ortamda enerjim yüksek olsun, algılarım açık olsun diye mavi lotus ritüellerini kullandıklarını hani tarihi kaynaklarda da biliyoruz. Mesela Ramses, Kadeş Antlaşması'nı yapmak için Hitit'te giderken mavi lotusla yapılmış olduğu ritüeller yazıyor.
Hımm.
Şimdi bu kadar kıymetli. Tabii o dönemdeki mavi lotusları bulmak şu anda mümkün değil.
Tabii, nasıl bulacaksınız?
Yani toprak değişti, coğrafya değişti, sular değişti.
Tabii.
Ama hani bunun erbabı diyeyim, çok titiz ve obsesif şekilde iyi yapıyorlar. Benim çok hoşuma gitti. İki kaşın arasına sürüyorlar yatmadan önce. Evet, ş-, rehber rüyalara davetiye çıkarmak için, ifadesini güçlendirmek için şu bölgeyi, ifadeyi güçlendirmek, yani ses, ımm, boğaz çakrasını, cuma günleri yani bir ifade, bir sunum, bir anlaşma yapılacaksa, sınava gidilecekse mesela, e, şuraya sürdüklerini söylediler.
Yatmadan önce. Evet.
Ben de çok keyifli kullanıyorum, güzel kullanıyorum. Bugün nedense dedim ki ya çok şükür Ceyda Hanım'a ulaştırma şansım.
Ya, çok sevindim.
Çünkü ilk programda da parfüm kullanmadığınız ama çok hafif, naif, çok böyle sitrus gibi.
Muhteşem. Evet.
O da olursa, hani çok tercih etmiyorum ama olursa.
Aynen.
Nedense kokladım, parfüm kullanmıyor Ceyda Hanım ama ben bir alayım, bir dursun, bir şekilde gönderirim belki.
Evet. Bayıldım.
Ağır koku sevmiyorum dediğiniz gibi böyle temizlik, sabun gibi koksun.
Beğendiğinize de çok sevinirim.
Biraz böyle evet bahar koksun.
Ten kokusu gibi.
Onu seviyorum ben.
Az önce bahsettiğiniz bebek kokusu.
Evet ya, hadi konuşalım biraz, bu bebek kokusunun parfümü çıkmayacak mı?
Keyifli. Çıkmayacak çünkü yapan bir ustayı bilmiyorum. Cennetten düşen o kutsal damlaların kokusunu yapılabilecek bir usta ben daha görmedim, görebileceğimi de hiç zannetmiyorum. O bebeklerin cennetten getirdikleri koku sadece onlara ait.
Ay ne mis gibi kokar.
Ve kokladığı zaman kişi, özellikle annede beta endorfin salgılatıyor.
Oh.
Annenin sabrı aslında oradan geliyor. O bebeğin kokusuyla uykusuzluğa, açlığa, sabrı, çünkü yetememe duygusu oluyor annede.
Değil mi?
İster ikinci çocuk olsun, ister üçüncü çocuk olsun. O yeni doğan bebekte yetemiyor muyum acaba? Ne yap? Bir yerim ağrıyor. Ne an? İşte o kısımda annenin de rahatlatması gerekiyor. Onu ne rahatlatıyormuş? Kokusu rahatlatıyormuş. Bebekler de mesela doğumda eski şamanlara da baktığımız zaman, Göktürklere, göçebe hayatına da baktığımız zaman, Osmanlı konaklarına da baktığımız zaman bebek doğar doğmaz hemen annesine veriliyor.
Evet.
Çünkü dokuz ay boyunca plasenta sıvısını, annenin kokusunu alan dokuz ay boyunca plasenta kokusunu alıyor bebek. Doğum zaten büyük bir travma.
Evet.
Bildiği kokudan uzak kalıyor. Annem nerede? Besin nerede? Güvenlik nerede? Panik oluyor. Şimdi tabii ki hemşireler kucağına alıyor. Hastalık kokusu, hastane kokusu, ilaç kokusu. Bir anda bebek ne oluyor diyor.
Karıştı.
Annesini bulana kadar. Yine Ceyda'm yapılan bir bilimsel araştırmada her kadının plasenta kokusu farklı ama göğsün ucundaki koku aynıymış. O yüzden bebeğe yaklaştırdığınız andan itibaren emme refleksi gelişirmiş. Bakın kokuyla iletişim. Şimdi Anadolu'da birçok araştırma yaparken hanımlarla konuşuyoruz mesela. İşte ahıra gidip ineğini sarıca-, sağacak, yumurtayı alacak tavuğun altından ya da bir yere gidecek. Eşarbını çıkartıyor, yeleğini çıkartıyor, beşiğe koyuyor. Diyorum ki bunu niye yaptın? Atalarımız da böyle yapıyordu. Halbuki kokusunu bırakıyor orada.
Hmm. Ben de yaparım.
Panikleme.
Tişörtümü falan veririm çocuklara bir yere gidiyorsam uzun.
İşte o, o, o onun koku hafıza dosyalarına destek oluyor.
Hala koyarım yani yanlarına. Evet. Evet.
Güven duygusu veriyor. Çünkü beynimizin ilkel bölümünde yer alır amigdalada koku algısı. Hükmedemezsiniz oraya. Görmek istemediğimiz zaman kapatırız. Duymak istediğimiz zaman kulaklarımızı kapatırız. Ama burnumuzu kapatma ihtimali yok, nefes alıyoruz.
Evet.
Ve beynimizin ön lobuna uğramadan direkt mesaj verme özelliğine sahiptir koku algısı. O yüzden bir kokuyla insanı acıktırabilir, iştahını açabilir, iştahını kapatabilir.
Tabii.
Mesela hepimizin başına gelmiştir. Bir turşucu dükkanı önünden geçerken ya da limonu kestiğimizde şurada bir ekşime olur.
Söyleyince bile.
<laughs> Ya bebeklerin o kokusu muhteşem bir şey.
Yani anne olsan da olmasan da o bebek kokusunu biliyorsun.
Tabii, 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 tabii.
Bütün bebeklerin kokusunu çok seviyorsun. Hani normalde be- bütün kokuları beğenmezsin, sevmezsin. Hayır, bütün bebeklerin kokusunu çok seviyoruz. Ve bir bebek kokusu dediğinde o senin burnunda var.
Var. Çünkü bir şekilde tecrübe ettim. Bugüne kadar bakın milyonlarca kişiye ders verdim belki. İster yurt dışında, ister Türkiye'de. Birçok kişiyle iletişimde oldum. Bir tane bebek kokusunu sevmiyorum ben diyeni görmedim.
Mümkün değil.
Tatlı kokuyu sevmezsiniz, limonu sevmezsiniz, portakalı sevmezsiniz. Onu sevmez, bunu sevmezsiniz. Ama bebek kokusunu, aa ben hoşlanmıyorum diyeni görmedim.
Hmm. Huzur.
Ne güzel değil mi? Huzur.
Tam huzur.
O yüzden bebek aslında doğal bir beta endorfin o koku.
Evet.
Olabildiğince koklayalım ve zaten bebeklere hani öpmeyin diyorlar ya.
Evet.
Koklayın, bırakın öpmeyi.
Bence de.
Nasıl olsa sonra öpersiniz.
Bence de. Ben de öyle diyorum. Öpme, kokla.
Altı ay sonra o koku kalmayacak. Koklayabildiğin kadar kokla. Elini sür falan.
Ensesini ensesini koklayacaksın işte.
Ayakları, o topukları var ya. Oy.
Ay, yakınlarda bir bebek var mı arkadaşlar?
<chuckles>
Şu an koklamak için sırayla bir dolaştırsak aramızda <laughs> olabiliyor mu? Yani gerçekten canım çekti. Böyle uçakta bazı bebekler ağlıyor falan, hemen gidiyorum diyor ki dolaştırayım mı? Ben bir tur gezdireyim mi? Biraz kafası <laughs> daha falan. Yeter ki dokunayım ona, biraz koklayayım, gezdireyim, rahatlatayım.
Geçen o kadar güzel bir şey söyledin.